Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nun. Yemin olsun kaleme ve satır satır yazdıklarına ki sen cin tasallutuna uğramış değilsin. Rabbinin nimeti sayesinde senin için kesintisiz bir ödül var ve gerçekten sen çok büyük bir ahlak üzerindesin. Yakında göreceksin. Onlar da görecekler. Hanginizmiş fitneye tutulan, deliren. Senin Rabbin, evet O'dur kendi yolundan kimin saptığını en iyi bilen ve O'dur kimin doğruya ve güzele kılavuzlandığını en iyi bilen. O halde yalanlayanlara itaat etme. İstediler ki sen alttan alıp gevşek davranasın, yağcılık edesin de onlar da yağcılık etsinler, yumuşaklık göstersinler. Şunların hiçbirine eğilme, uyma. Çok yemin eden, bayağı alçak, alaycı, gammaz, kovuculuk için dolaşıp duran, hayrı engelleyen, sınır tanımaz, saldırgan, günaha batmış, kaba, obur. Bütün bunlardan sonra da soyu bozuk, kötülükle damgalı. Mal ve oğullar sahibi olmuş da ne olmuş? Ayetlerimiz ona okunduğunda şöyle der: Daha öncekilerin masalları. Yakında biz onun hortumu üzerine damga basacağız, burnunu sürteceğiz. Biz onları o bahçe sahiplerini belalandırdığımız gibi belalandırdık. Hani onlar sabaha çıktıklarında bahçeyi mutlaka kesip biçeceklerine yemin etmişlerdi. Hiçbir istisna tanımıyorlardı. Ama onlar uyumaktayken Rabbinden gelen bir dolaşıcı bahçeyi dolaştı da o simsiyah kesiliverdi.
Sabaha çıktıklarında birbirlerine seslendiler.
Hadi, eğer biçecekseniz ekininize erken gidin. Yola koyuldular. Aralarında fısıldaşıyorlardı. Hey, bugün oraya bir yoksul girip yanınıza gelmesin. Sadece engellemeye, şiddete güçleri yeten kişiler olarak erkenden vardılar. Fakat bahçeyi görünce, yahu biz yanlış gelmişiz dediler. Hayır, hayır, biz mahrum edilenleriz. Ortancaları, ılımlı olanı şöyle dedi. Ben size söylemedim mi? Tesbih etseydiniz ya. O zaman dediler ki, tesbih ederiz seni ey Rabbimiz. Gerçekten biz zalimler olduk.